Ünlüler ve ünlülerin efsaneleşmiş sözleri. 1 numara. Çekicen. Ne demiş Çekicen? Atatürk'ün hayatını ve ilkelerini bilmek zorundasınız. Çünkü eğer bilmiyorsanız
Ananızı avradınızı ben sikerim. Tamam mı? Ananızı avradınızı Cristiano Ronaldo.
2 numara. Ronaldo bir röportajında şöyle diyor. Ben çocukken çok fakirdik ve bir gün annemin süte su kattığını gördüm. İşte o gün Filistin'de 7 tane cami yaptırmaya karar verdim. 3 numara. Volkan Demirel. Gelin beraber Wesley Sneijder ve Volkan Demirel arasındaki diyaloğa bakalım.
Volkan, akıllı ol. Burası TT Arena.
Volkan'ın cevabı ise şöyle oldu. 4 numara. Heisenberg.
Sıkma tatlı canını. Okşa patlıcanını.
148, 3 6 to the 9, representing the ABQ. What up, biatch? 148, 3 6 to the 9, representing the ABQ. What up, biatch? 148.